Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Birkaç gün balkonda duran şu iki tane kuşum, şöyle göstereyim. Balkondan saldığımdan beri buraya gelmediler. Avara avara dolanıyorlar. Şşt. Atmacaların karnı bayağı acıkmış. Bayağı bir dolanıyorlar. Kuşlar da yerinde durmuyor. En ufak bir sopa gösterdiğimde hemen fırlayıp gidiyorlar. Şu an dönüş kuşlarını içeri aldım. Bir tane dönüş kuşu var dışarıda. Bakayım. Nerede o? Bildiğim kadarıyla bir tanesi dışarıda kaldıydı. Kümenin ortasında var mı diye bak. Aa, buradaymış arkadaşlar. Evet. Bunun da kanadını açmışlar. Nereye gitti? Burada. Hop. Düz bir şekilde geldi. Düz kuşlarla uçurunca demek ki dönüş kuşu da dümdüz geliyor. Bu arada beklemeye devam ediyoruz. Bu arada ekranı yaklaştırayım derken kapatmaya mı bastım? Ne oldu anlamadım. Hem mikrofon takılı, hem şarj takılı, hem hava soğuk. Oo, hayırlı işler. Bol güneşler. Şu an Miski Mardin'den beyaz paçasız bir şey eş alıyor orada. Heh, geldi. Şapşik. Gel. Hop. Aa, benim avareler dedim. Buraya gelmiş. İyi, dişisi buraya gelmiş. Ya kaçmazsınız bunları da. Kaçmaz da. Hop. Aha, erkeğe de ayak bastı. Tamam. Takip edenler bilir zaten. Aslan kardeşimden aldıydım bunu. Bakıcıya ihtiyacı varmış diye duydum. Tekrardan kuşlar ait olduğu yere geri dönecekler. Tek üzüldüğüm nokta uçmayacak olmaları. Ben de sabahtan beri kaç saattir uçuyorlar gökyüzünde. Çok güzel bir uçumları var. Geniş uçuyorlar. Yüksek uçuyorlar. Uçuyorlar da uçuyorlar. Ama bakıcı olarak kullanacağı için aslan kardeşim.
Arkadaşlar Arap Mardin kalktı gitti. Ben de hazır bu sessizlikte şöyle bir tane çapar, iki tane de dolapçı. Şöyle bir kaldırmayı düşünüyorum. Bakalım dönüşünü yakalayabilecek miyim? Kuşların hepsini içeri aldım. Şöyle bir turlasınlar. Bakalım dönüş yakalayabilecek miyim? Arap efsane zaten. Onun dönüşü garanti. Benim sevdiğim favorim de şu an ekranın neresinde? Tam üçünün ortasındaki kuş. Hala kafamın üstündeler. Biraz açıyı değiştirseler diye bekliyorum. Evet. Kırmızı görmüş olduğunuz gibi kapatmayı yaptı. Kuş göstermek için attığım kuş da tura girdi. Allah Allah. Pırıltı verdiğim kuşa bakar mısınız arkadaşlar? Hop, ne yapıyorsun oğlum? Hop, kırmızımız efsane bir şekilde gelişini yaptı. Hadi gene yükseldi. Martıya bak. Ey, kafamı sıçaydı. Şimdi şuraya lan. Ne ara döndüm be güzellik ya. Çapar dönüyor mu ona bakalım. Çaparın hareketi de bu. Baskı zaten armut. Neyse bir bekletelim bakalım. Evet arkadaşlar 3 dolapçı daha attım. Baba şov peşinde. Ha yavrum gözünü sevdiğim bak bak. Arap mükemmel de. Çok ileride şu an.
Üsttekiler üç tane senin bizim mi?
Yok, sinektekiler bizim değil. Ahmet kaldırdı onu. Kaldırmaya iyiydi de bozdu işte. Yapacak bir şey yok.
Sen kaç tane Arap marap diyorsun?
Yok. Ben 3 tane attım şu an. 3'ü bilirim. Bak şu gelen var ya.
Tamam.
Hadi hadi. Aa, kapatışa bak kapatışa. Gözünü sevdiğim.
Görmedi zaten.
Görmedi mi?
Bence görmedi.
Bir daha at. Martı'yla Ahmet'in... Dur.
Nerede? Bizimki tam kafamızın üstünde şu an.
Karşımızda. Atayım mı?
Dur dönsün. At.
Şunlar mı?
Kapatmadı. Beyaz kapattı.
Gördü gördü. Gördü, martılar geliyor.
Martı girdi bu sefer de altına. Hadi.
Bir de at.
Bak, at at. Dikeltiyor şunlar ya. Martı bozdu ya. Nereden geldiniz bu kadar ya? Tam dönüyor altına göre dur. Arap dönsün mü? Nerede? Şimdi göster bakayım bir.
Dur dönsün. Nereye bakıyorsunuz o kuşu?
Çok güzelsin be. Hadi.
Aa, yanda kuş yok.
Hayır, kümesi açsak bu sefer bir de bunları bir daha sokmaya uğraşacağız. Hadi.
Ahmet'im.
Gene yükseldi. İndirme işte, gözünü seveyim ya. Aç kümesi ya.
Nerede bizim?
Zirveye çıktı gene. Bu çakıyordu kafamın üstüne. Ha, bunu kaçırdık. Bu sefer daha güzel yaptı.
Nereye gidiyorsun lan?
O ayarsız enerji ya. Şu mükemmel yapıyor ya. Değişik yapıyor şu. Neyse. Bir daha durduralım. İşte. Bir dönek, bir iki tane de dolapçı attım bu sefer arkadaşlar. Bir tane de baskı kendisi fırladı. Şimdi çekime devam. Hoppa. Güzellik. Ne yapıyorsun sen ya? Çağırmadım ki. <clears throat>
Aslanım gitti.
Dönek nerede?
Sen uçuyor ha.
Ha? Hani? Yok.
Kırmızı demiyor mu?
Yok ya, o dolapçı. Dönek diyorum. Dönek sinek de yani en yukarıdaki de, o dolapçı. Kırmızı olan dolapçı. Karagalaca zirvede.
O Mardin'de kaçak. Nereye gitti?
Kaçak olsun.
Uçuyor bak, ulan da uçuyor işte.
He?
Emine bak.
O Emin'in. Kadir'den aldığı. Arap gene şovunu yapıyor vallahi, maşallah var Arap'ın. Kırmızı nerede? Oynatsana. Arap incek.
Açayım hepsini.
Aç, fark etmez. Bu saatten sonra bir de toplu kaldırırız.
Aferin benim güzelime. Aa, döneye döndüremedim.
Tam döneyi görmedin. Döndü.
Yok, dönek döndü. Ben kırmızı karşıdan geliyor ya. Onu ayarladıydım ya. Neyse.
Neyse yarın bir daha dönerler.
He. Dönen dönene. Şimdi bir de toplu kaldırak. Kaldırmak ister misin?
Top nerede?
Toplu.
Lan top nerede? Topla bir atmaca gelmiş. Atmaca.
Hani?
Büyük kanat.
Nerede lan?
Ha yukarıda.
Ha.
Şimdi o atmaca bir dönerse görürsün.
Evet. Şimdi bakalım. İçeride kuşumuz kalmadı.
Kaldı mı atmaca var?
Hani?
Tepemizde lan.
İki tane mi?
Üç tane var.
Oha. Az şunu alsana.
Ne alayım?
Şunu be. İki el lazım bana onları çekebilmem için. Çekebilirsem tabii. Yok, çekemiyorum. Bayağı büyükler ama gene de çekemiyorum.
Mardin'i alacaklar.
Mardin'i mi alacak? Yok be, alamazlar oradan. 3 tane. Aa, ben 2 görüyordum. 3 taneymiş. 1, 2, 3. Ay maşallah. Neyse, tehlike geçti. Yapacak bir şey yok. Şu yemi kapattın mı?
Ha?
Şu elma başı bir alayım da.
Ne başı?
Elma baş.
Nasıl baba?
Ne o?
Altın baş.
Elma altın aynı şey zaten. At, kaçar mı acaba? Kanadı tam.
Çikolata başı. Çikolata başı.
Yok canım, o kadar da abartma istersen.
Bu ense değil mi?
He.
Neredeydi bu?
Nasıl? Balkondaydı ya.
Ne bileyim ben, yok oğlum. Bak.
Tamam, balkondaydı, saldım işte.
Atmaca bir de geliyor. 4 tane daha var ha.
Gelsin. Hani?
Daha tepemizde.
Vay, 4. 7 tane mi oldu?
Bunlar geziye gitmezler. Bunlar yem arıyorlar.
Biz de yem veririz o zaman. Hadi.
Ya yok lan.
Bu döneğin de kanadını açtım. Uçarsa. Hadi, hadi. Bakalım. Birinin kanadını sen açmışsın zaten. Birini de ben açtım. Kalkmak istemiyorlar.
Ya öbür döneği açmışsın. Bu yapacağız.
Hepsini açtım, hepsini. Ispartaları da açtım. Kanadı bantlı bir tek senin getirdiğin elma başta tip var. Başka da bantlı yok. Hepsini açtım.
Şu hortumu da şöyle yapmasan olmaz.
Neyle?
Bak hortum balya haline getirdim ki şuradan saplayabilmek için alamıyoruz şimdi.
Almaya gerek yok ki. Ben onu böyle yapıyorum bak.
İşte o sopaya gitmeyecek. Mesela gerek kalmıyor. Yavaş.
İşte ben bu şekilde yapıyorum. Dur, onun kanadı yok. Düşü.
Hangisinin ya?
O baskanın.
Ne iş var ya? Hani içeri almış?
Geçen şeyden giriş katın camından çıktı. Oradan aşağı düşmüş, giriş kata kadar inmiş.
Bu.
Evet. Muhammed Emir getirdi. Bayağı düşmüş. Neyse, yapacak bir şey yok.
Ne topları gördüm, ne topları gördüm, ne dönekleri gördüm.
Bu çekimde bu kadar olsun.
Bugünkü açtığında bu o zaman.
Aynen. Bakayım o mu?
O kahverengisi, siyah değil.
Nasıl?
Kahverengi olduğu için diyorum. Siyah değil, tam siyah değil o.
Ha, senin açtığın mı o? Döneye mi diyorsun, dolapçı mı diyorsun?
Döne diyor.
Tamam. Şimdi 3 tane döneğimiz olması lazım. 1, 2. Bir de burada 3. Kafamızın üstünde var. Bu bizim olan zaten. Şu da senin yakaladığın 2 tane. Şu erkek olan, şu dişi olan.
Eş almışlar mı?
Bilmiyorum. Kapatmadın mı?
Kapalıydı.
Kapalıydı. Benden sonra açmadın mı sen bunu?
Açtım.
Açtıysan eş almamışlardır.
Ya açmaya mecbur açacağım, yemek yiyecekler.
Tamam. Akşamdan geldiğimde açıklardı işte.
Beni kapatamadım işte.
Kapatmazsan eş almıyorlar. Neyse, bir şey söylemek ister misin? Kapanışa denk geldin sen. Geç geldin.
İşte ancak hava erken kararıyor.
He.
Hava soğuk. Emek veriyoruz burada soğuk havada.
Başka ne veriyor?
Herkese selamlar. Herkes sağlıcakla kalsın.
Ha, selam veriyor.
Yapacak bir şey yok. Biz de doyamıyoruz ama yapacak bir şey yok. Şey yaparsın, gece çekim yaparsın. Kümesteki hallerini, ev hali, kümes, kollukların halini çekersin.
He. Onlar da ileride daha erken karardırmaya başladığı zaman öyle bir şeyler olacak zaten.
5.30'da hava kararıyor.
Yapacak bir şey yok. Çekim yapabildiğim kadar dönüşlerinde yakalamaya çalıştık arkadaşlar. Bu çekimimize bu kadar oldu. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontur.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse, fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.